Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün Visual Studio 2026 Insider'ı indireceğiz. Birlikte kuracağız arkadaşlar. Sonra da denemesini yapacağız. Hadi hemen kuruluma geçelim. Visual Studio 2026 Download yazdıktan sonra Microsoft'un kendi sitesine giriyoruz arkadaşlar. Burada topluluğu indir sekmesinden Enterprise ve Profesyonel şimdilik indirmeyeceğiz. Exe dosyasını çalıştıralım arkadaşlar. Ben daha önce iş yeri bilgisayarımda bunu kurdum. Evimde kullandığım bilgisayara size kayıt çekmek için henüz kurmadım arkadaşlar. Sizle birlikte kuracağız. Yüklemeyi başlatıyoruz. Ben videoyu şimdi durduracağım uzun olmasın diye. Sonra adımları birlikte devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, exe dosyamız bizim Visual Studio 2026 IDE'sini indirecek, kuracak motoru yükledi. Installer'da biz şimdi IDE'mizi kuracağız. Bazı arkadaşlar da bende olduğu gibi 2022 IDE'si de yüklü olabilir. İkisini de aynı anda kullanıma izin verecek arkadaşlar. Şimdi buradan daha önce kurulumlarda da kullandığımız şeyi kullanacağız arkadaşlar. Biz ne demiştik? ASP.NET olacak. .NET Framework işaretli olacak arkadaşlar. Burada random seçili, burada başka şeyler de var ama kalabilir. Veri için şimdilik erken. Ben hani iş yeri bilgisayarımda kullanıyorum ama şöyle bakıyorum, burada eklemem gereken var mı? Şimdilik böyle kalabilir. Sonra belki verilerle ilgili bir şey ekleyebiliriz arkadaşlar. Burada bakın iş yüklerindeyiz biz. Burada dil bölümlerimiz var. Biz .NET 9'la daha sonra belki 8 ile 9'la yine çalışacağız. Burada random default kalabilir. İngilizce olduğuna kesinlikle dikkat edin. Konum olarak da bize default seçtiği alan kalabilir arkadaşlar. Uzantılar tamam, hala uzantılar yüklüyor demek ki. Birazdan aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. Video uzamasın. Evet arkadaşlar, yüklemeyi başlattı. Artık paketleri oluşturacak ve 2026 Insiders'ı bize getirecek. Videom sonunda da artık son arayüzü açmış şekilde kısa bir yer daha çekeriz. Videoyu tekrar durduruyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Evet, uzun bir süre aldı arkadaşlar kurulumun tamamlanması. Bakın. 2026 Insider'ımızı artık yükledi. Birazdan açacak bize arkadaşlar. 2026 Insiders gördüğünüz gibi 2022'mizde duruyor.
Evet, şu an önceki kullandığımız recentleri başlattı arkadaşlar. Bakın, bunlar bizim önceki videolarımızı takip eden arkadaşların bileceği gibi 2026 22 IDE'sindeki projelerimiz arkadaşlar. Yeni bir proje başlatalım. Hemen bir tane basit Windows Form projesi başlatalım arkadaşlar. Biz bir IDE'mizi görelim. Hemen buraya Windows Forms App diyelim. Ve bunu şeyle başlatalım arkadaşlar. .NET uygulaması olarak başlatalım. Deneme diyelim ya da böyle de kalabilir ismimiz. Çözümleyici adı. Framework'ümüz yine aynı. .NET Framework 4.7.2 arkadaşlar. Projemiz oluşturulsun. Artık 2026 INSIDERS IDE'mizle, geliştirme ortamımızla bundan sonraki videolarımıza devam etmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Konsol uygulamalarımızda Delegate, Struct ve kısa bir bölüm kalmıştı sanırım. Onları bitirdikten sonra da görsel programlamayla videolarımıza devam ederiz arkadaşlar. IDE'miz geldi. Görünümü bu şekilde olacak. Ben denedim, birkaç şey var. Eksikleri var. Bazı geliştirmeyi hala devam eden bölümleri var. Ama genel itibariyle güzel arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de IDE'mizi düzenleyelim. Eksik pencerelerimizi falan açalım. Birkaç şey var. İşte arka plan renk ayarı olabilir, dil ayarı olabilir. Bakın, İngilizce yerine Türkçe başlatıldı. Bunları ayarlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kurulumu tamamladık bu videomuzda. Sonraki videomuzda da biraz IDE'mizin yeniliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.